Peki bundan sonra ne olacak? Perşembe günü sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu kadar gerek biz gerek kamuoyu bu kadar tepki, daha muhalefetin tepkisi de var haklı olarak. Çünkü açıklanan bu taslak kesinlikle doyurucu, bizim beklediğimiz bir taslak değil. Dediğim gibi hala içerisinde ne olduğu belli olmayan bir taslak. Sadece yaş konusu net olarak belirtiliyor yaş konusu ama diğer şartlar kesinlikle belli değil. Kamuoyu da ikiye bölünmüş durumda. Hala 5000 gün diyenler de var, kademeli sistem diyenler de var. Bu konu bile net değil. Bakın o kadar bir belirsizlik var ki bunun hakkında bununla ilgili net bir basın toplantısı olması gerekiyor Murat Bey. Çok net. Bakın yine söylüyorum, taslağa bakıyoruz. Kısmi emeklilik, yani yıllardır bizim yürürlükte olan 3600, 5400 kısmi emeklilikle ilgili hiçbir tane madde yok. Yani kısmi emekliliği muaf tutmuşlar gibi bir şey.
Ya hiçbir düzenleme yok gibi bir şey yani.
O yüzden ya bir düzenleme yok Murat Bey.
<laughs> Kısmi emeklilikle ilgili. Evet.
Hani taslağı yorumlamak mümkün değil yani işin açıkçası. Sadece tahmin edebilirsiniz. Çünkü tahminlerle de olmuyor. Yani şu ana kadar biz hep tahminlerle getirdik bu şeyi, mevzuatı. Bu konuya hep tahminler yürüterek, işte bakanların konuşmalarını yorumlayarak, vücut dillerinden ne demek istediğini anlayarak, ya, hakikaten şu sürece kadar insanlar bir işkence çektiler yani. Hala da bir belirsizlik var. Bunu çıkıp da net bir şekilde açıklamadıkları sürece bu iş olmaz Murat Bey. Yani bu getirisi götürüsünden daha götürüsü daha fazla olacak bu işin. Açıkça söylemek gerekiyorsa. Elimize yüzümüze bulaştırdık yani. Açıkçası biz bu EYT'yi elimize yüzümüze bulaştırdık. Bu noktalara getirdik. Gelmemesi gereken çok basit bir konuydu. Yaş şartı yok. Prim sayısı o günkü neyse o şartlarda getirilecek. Bakın ne kadar kısa bir cümle. Bunu bu şekilde açıklayamadılar maalesef. Artık bilgi eksikliği mi diyeyim, mevzuat eksikliği mi diyeyim veya yapmak istediklerini net söyleyemedikleri için böyle oldu bittiye getirmek mi şeklinde insanın aklına her türlü şey geliyor Murat Bey. Ama bu şekilde devam ederse ve bu şekilde
Ya
Genel kurula gelirse çok büyük gürültü çıkacak. Çünkü kimse bu şekilde bir taslağı kabul edemez.
Ya demeyecekler mi? İnsanların yaş şartını kaldırdınız ama insanları prime taktınız. Bu sefer de emeklilikte prime takılanlar yaptınız.
Evet.
Böyle yasayı nasıl çıkarıyorsunuz diye söylemeyecekler mi? Tepki göstermeyecekler mi? Şunu görüyoruz.
Evet.
Yani belki hani bu işin tabii komisyon ayağında farklı bir yere gelebilir. Bir düzeltme yapılabilir bu kadar kamuoyu tepkisinden sonra. Ama yani çok ilginç. Yani mesela elinizde böyle bir büyük bir güç var. İşte seçime yönelik gidiyoruz ya, hep konuşuyoruz aylardır. Yani seçim dönemine yakın çıkarılıyor. İşte bakan diyor ki bu bir seçim yatırımı değil diyor ama tabii ne kadar seçim yatırımı değil dese bile seçim döneminde çıkarılmış olan bir yasa. Dolayısıyla bakıldığında şöyle bakmak lazım. Böylesine büyük bir olaya imza atıyorsunuz. Yaş şartını kaldırıyorsunuz. Biliyorsunuz yaş kalkmadan önce çoğu yerde ciddi yaş iddiaları geziyordu. Yani 48, 50, 45, 47, 50, 52 ve gerçekten çoğu kişi inanamadı yani yaşın kaldırılmasına. Bunu hala yani üzerinden geçtiğimiz için bu kadar büyük bir şeye adım atıyorsunuz ama bütün bu oluşan havayı da dağıtıyorsunuz yani kendi elinizde. İşte bu süreci uzatarak, primde belirsizlik yaparak, net bir açıklama yapmayarak, insanlardaki belirsizliği oluşturarak, insanları yıldırarak, yani sonuç olarak bakıldığında bu kadar ele yüze bulaştırılabilirdi bu süreç. <laughs> Yani özetle bunu söylemek lazım. Buradaki eleştiri bu konuya vakıflık yoksa bu konunun uzmanları çıkıp mesela iktidarda işte bakan açıklasın yani bunu. Bakan, biliyorum hani bu meclis ayağında bakanın yapabileceği bir şey değil ama o zaman mecliste görevli bu konuya vakıf birisi açıklasın ya da bu konuya daha detaylı çalışılsın.
Evet.
Net bir şey söylenilsin. Yani insanlardaki benim genel gördüğüm insanlar artık kaçamaklıktan, belirsizlikten yorulmuşlar yani bıkmışlar. Yani arkadaş bana net ol.
Evet.
Olacaksa açık açık söyle bunu. Böyle mi olacak, şöyle mi olacak diyerek bunun üstünü örterek değil de bunu net bir şekilde açıkla konusuna getirmiş durumdalar. Peki komisyon konusu, Perşembe günü komisyona gidecek. Perşembe günü muhtemelen komisyonda çok ciddi bir tartışma yürütülecek.
Kesinlikle.
Genel kurula gelmeden bu tartışmalar büyür. Şimdi Akbaşoğlu'nun açıklamasında Akbaşoğlu diyor ki salı çarşamba gibi önümüzdeki hafta işte yasalaşır hemen diyor. Orada da bir oldu bitti süreci var.
Yani böyle bir prim durum varken hemen hızlı hızlı yasalaşmaması da gerekiyor bir yandan. Bu tartışmalar birazcık daha sürecek gibi görünüyor. Acaba bu tartışmalar için mi bu süreç buraya getirildi? Yani biraz daha tartışılsın, süreç biraz daha uzasın, işte sonra 5000'e indirelim, maaş da ona göre bağlansın gibi bir süreç mi yapılmaya çalışılıyor? İlginç yani. Hani insan her şeyi düşünüyor artık bu süreçte.
Evet. Murat Bey, dediğiniz gibi yani bu iş çığırından çıktı. Çünkü bakın hepimiz şahitiz. Başa dönüyorum. Şimdi o kadar net açıklamalar yapıldı ki insanlar 31.12 tarihine kadar Sosyal Güvenlik Kurum kapısında, bahçesinde masalar kurdular Sosyal Güvenlik Kurumu. Borçlanma taleplerini aldılar. İnsanlar eşlerinin bileziklerini sattılar. Kredi çektiler. Tarla sattılar. Sadece 5000 günü tamamlamak için. Burası çok önemli.
Ya deselerdi ki net değil mesela.
Siz
Net değil deselerdi.
net değil. Evet, net değil deseydiniz ya insanları bu kadar sosyal medyada, bakın sosyal medyada siz de gördünüz. Sosyal güvenlik kurumlarının önlerinden canlı yayınlar yapıldı. Bir tanesi çıkıp bakmıyor bu insanlar niye Sosyal Güvenlik Kurumu'na bu kadar yığıldılar? Neyin peşindeler? Ne yapmaya çalışıyorlar? Net insanlar 5000 günü tamamlamak için var güçleriyle bütün ekonomik durumlarını, zaten emekli olmak isteyen insanlar dar gelirli insanlar. Yani zengin insanların emeklilikle zaten alakası yok. Ya anlayın yani şu aradaki farkı anlayın. İnsanlar neyin peşinde olduğunu anlayın. Halkın içine girin yani. Halk ne istiyor? Neye ihtiyacı var? Bütün bunlara rağmen siz hala 5000 günü onu satarak, bunu satarak tamamlayan insanlara hala 975 gün daha primin eksik derseniz, evet, müsaade edin yani bu tepki hem bizden gelir, hem halktan gelir, hem de duyarlı bütün vatandaşlardan. Bakın onu da özellikle söylüyorum. EYT'li olsun olmasın bu bir sosyal problem. Bugün benim başım ağrır, yarın senin başın ağrır. Bu işler sırayla herkesin duyarlı olması gerekiyor bu konuda. Benim primim 6-7 bin gün, beni ilgilendirmiyor deyip kenara çekilmek bir insanlık ayıbıdır. Bu bir sosyal meseledir. Bu hepimizin meselesidir. Bu bir EYT bir toplum ayıbıydı. Bir sosyal bozulmaydı, dejenerasyondu. Bunun düzeltilmesi için Bana dokunmadı, kime ne olursa olsun diye düşünen insanlar da var. Bunları da kınıyorum burada.
Ya bir haksızlığı savunmak için EYT'li olmaya gerek yok.
Bir haksızlık, evet, haksızlık karşısında
EYT'li olmaya gerek yok yani.
bir haksızlıkta karşısında ses çıkaramıyorsan yarın başka bir haksızlık senin başına gelince eyvah deme. Çünkü bu bir sosyal problem. Dönüyoruz, tekrar komisyon kısmına dönecek olursak bu şekilde geçmez Murat Bey. Bu şekilde geçerse emin olun, bu şekilde geçerse diğer mağduriyetler için hiç olumlu şeyler düşünmüyorum ben. Ben yine açıkça söylüyorum, bu bir seçim yatırımıdır. Kim ne derse desin, bu bir seçim yatırımı olmasaydı farklı şeylerle karşılaşırdık biz. Bu bir seçim yatırımıdır ama bu şekilde biz düzenlemeyle seçimden oy alacağınızı zannediyorsanız hüsrana uğrarsınız. Bunu açıkça söylemek istiyorum. Çünkü insanlar bu kadar bekletilip de, bu kadar umut verilip de tekrar siz bunları bir boşluğa düşürürseniz bunun sonuçlarına da katlanırsınız açıkçası. O yüzden önümüzdeki komisyon, Perşembe günü komisyon çok önemli. Burada işte STK temsilcileri de olacak, işte Nalan Hanımlar gidecek zannediyorsam.
Hı hı.
Buna rağmen muhalefetin de baskısı var, insanların da baskısı var, sosyal medyada bu kadar baskı var. Siz buna rağmen hala kademeli sistemde diretirseniz sonu hüsran olur Murat Bey. Her bakımdan hüsran olur. Çünkü verdiğiniz sözler demek ki yerine getirilmiyor. Bundan sonra inandırıcılığınız hiç kalmaz.
Yani şimdi yine aynı yere dönmek istemiyorum ama bu kadar şimdi insanlara şu yüzden kızılamaz. Yani niye 5000 gün, niye 5000 gün istiyorsun diye kızılamaz. Arkadaş yani bu ülkenin Çalışma Bakanı açıkladı yani bunu. Herhangi bir işte böyle biz de yayın yapıyoruz. Bir haberde çıkmadı veya bir yerden böyle kulis bilgisi olarak çıkmadı. Bakan bunu televizyona çıktı. Dedi ki bu şekilde verilecek dedi. İnsanlar da aa iyi o zaman yaş şartı da kalkarsa ben de emekli olabilirim. Eksik primim şu kadar 5000 güne kadar. Şu kadar bir boşluğum var. O zaman ne yapayım? Eşten dosttan yani tabii ki cebinde parası olan gidip vermiş olabilir ama çoğu kişinin ya haftalarca şeyi konuşmadık mı?
Evet.
İlanlarda işte EYT'den EYT için satıyorum. Evini satan var, arabasını satan var, dükkanını satan var.
Evet.
Ya bu insanlar keyfinden satmadılar yani bunu ve ben mesela giriyorum bakıyorum bakıyordum o ilanlara. Böyle gerçekten insanlar elindeki son şeyi satmaya çalışıyordu yani bakıldığında. E şimdi bu noktaya geldikten sonra da biz kademeli sistem getiriyoruz derseniz Ya bu olmaz. Hani mesela şey diyorlar yorumlarda, işte boşuna kendinizi yormayın, komisyondan 5000 olarak geçecek diye söyleyen izleyicilerimiz de var. Ama işte bizim ülkemizde işler böyle yürümüyor değerli izleyenler. Siz sessiz kaldığınız zaman, ses çıkarmadığınız zaman böyle konularda işte durum buralara kadar geliyor. Yani bir kamuoyu baskısı olmasa belki komisyonda bile konuşulmayacak yani bu konu şu an. Ama şimdi artık konuşulmaya başlandı ve bundan sonra da konuşulacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Evet, belki hızlı bir şekilde düzeltilecek, 5000 gün olarak düzeltilecek ama şu anki mevcut durum üzerinden gitmek gerekirse kademeli sistem getirilmiş yani. Bunu hep birlikte görmek lazım. Bu konu açıkçası biraz iki gündür böyle bizim üzerinde de tartıştığımız bir konuydu. Biraz değinmek